Var var araç. Bende var.
Yok ben çağırdım. Senin ışıklar da söndü mü Mehmet o toplar?
Evet.
Ee, demek ki bir kişi çağırabiliyor.
Hava, hava bile kararıyor.
Evet. Demek ki bir kişi çağırabiliyor o zaman. Demek ki bir kişi çağırabiliyor. Dropları çağırdım. Şimdi gelsin A V M'ler, M A V M'ler. Ha verdi, A M R verdi.
Bende havam var.
A M R verdi. Anasını satayım. O zaman A M R'yi alayım ben de, ne yapayım?
Abi dört tane A M R'yi sen al. Altı da var.